Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Kawasaki Z1000 SX'de beraberiz. İşte sabah 6'da kalktım, bunu bir sürüşünü yaptım. Bayağıdır biliyorsunuz binememiştim bu yasaklardan dolayı, işlerim çok yoğundu. Şimdi şöyle bir dedim genel bakış yapayım. Motor hakkında bir fikir sahibi olun. Bir teknik özelliklerini vereyim arkadaşlar size. 1043 cc 4 silindir bir motor bloğu kullanıyor. 142 beygir, aletten bir canavar, 16 sübap, 111 Nm tork üretiyor. Su soğutmalı 6 vites, 19 litrelik kocaman bir yakıt deposu var görüyorsunuz. Önde 4 pistonlu radyal kaliperleri kullanmışlar. İşte geri tepmeli, yay ayarlı amortisörler var. Arkada 240 mm disk kullanılmış ve ön ve arkada ABS var arkadaşlar. Ondan sonra alüminyum şase kullanmışlar. Sahibinden.com'a baktım. Şu anda 90 ile 141 bin arasında ikinci elleri var aletin. 0,23 bin euro falan ama şu an herhalde gelmiyor bildiğim kadarıyla. Yani yurt dışında da çok ucuz bir alet değil. Şimdi bu 142 beygirlik canavar nasıl? Müthiş bir gaz tepkisi var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir motor. Şimdi bakın burada Kawasaki mühendisini konuşturmuş. Şimdi birazdan anlatacağım zaten. Çok ince detaylar var alette. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Şimdi hava filtresini işte deponun alt kısmında konumlandırmış. İşte reme yerleri daha geniş tutmuş ve motor çok rahat nefes aldığı için müthiş bir performans sergiliyor. Onu düşünmüşler yani ciddi olarak. Sonra 38 milimetrelik bir gaz kelebeği var arkadaşlar. 7000 devirden sonra biraz sürücüyü heyecanlandıralım demiş Kawasaki orada. Alet resmen deliriyor. Ama şimdi bu spor turing makine olduğu için racing gibi bir cihaz olmadığı için ya demişler ona biz crank pinle bir dengeleyici şey yapalım, koyalım. Biraz titreşimi azaltalım. Ama demiş sıfıra titreşim yapmayalım. Yani sürücü böyle araba kullanıyormuş hissine kapılmasın demiş. Tatlı bir şey olsun yani. Tamam titreşim yok denecek kadar ama gene bir tatlı bir titreşim olsun demiş. Yani sürücüyü demiş azıcık heyecanlandıralım. Ama bu ECU'yla bir destek sağlamış falan vesaire. Yani çok da böyle deli bir şey yapmamış. Yani bir sürüş konforundan feragat etmemiş. Ama demiş gene de adam bastı mı gitsin. Çok değişik bir şey yani. Ve demiş ben bu amortisörleri demiş öyle bir ayarladım ki şu amortisörler arkadaşlar biliyorsunuz şu geri tepmeler şu kısımdan ayarlanıyor. Buna tek kısımdan ayarlanıyor. Ters çatal amortisörler var. Yine arkada gazlı değişik bir şekilde çatalla konumlandırılmış bir amortisör kullanmış. Bu amortisörün demiş yapısı şu egzozlardaki demiş geri tepmeyi ayarlıyor ve demiş egzoz çok fazla ısınmıyor demiş. Yani motorun performansına demiş katkısı oluyor. <laughs> Yani adamlar onları bile hesaplamışlar arkadaşlar. Enteresan bir şey. Yani aletin performansı inanılmaz. 142 beygir gerçekten hissediyorsunuz. Tehlikeli bir cihaz. Onu da söyleyeyim. Biraz dikkatli kullanmak lazım.
Şimdi şaseyi yine alüminyum 5 parçadan oluşan kuyruk da dahil bir şase yapmış arkadaşlar Kawasaki burada. Şimdi gene saplama vidaların 4 tane saplama vidası var. 2 tanesini kauçuk destek vermiş. İkisini demiş normal tutalım. Gene azıcık demiş titreşimi hissetsin. Sıfır demiş hani titreşim olmasın. Böyle enteresan şeylere önem veriyor arkadaşlar Kawasaki. Şasede bildiğiniz gibi alüminyum ve onu tabii biraz hafiflik sağlamış yani. Normalde belki demir yapsa daha fazla ağırlık olacaktı alette. Ondan sonra dediğim gibi 41 milimetrelik amortisörler, ön amortisörler müthiş çalışıyor. Hani virajda size inanılmaz bir konfor veriyor arkadaşlar. Çok sağlam bir gidiş var. Önde 300 milimetrelik diskler kullanılmış. 4 pistonlu. Frenler efsane. Hani geçen biz dedik yani bu Prosofi ile Alfa dedik tartışıyor. Hani ABS şart mı falan vesaire. İşte orada Alfa'nın söylemek istediği bu. Şimdi bu alette frenler o kadar güzel tutuyor ki bir de bu Anlas Viento Sport'u da ben beğendim. Gerçekten iyi bir performans, yumuşak bir lastik, iyi bir performans sergiliyor. Arkadaşlar şu ABS'nin devreye girmesine gerek kalmıyor işte. Yani duruyor alet. Alet duruyor. Ama tabii ABS her zaman olması gereken bir şey bence. Çünkü dediğim gibi frenler kitlemiyor istediğiniz kadar bastığınızda daha dengeli duruyorsunuz. Ama işte bir de keşke firmalar çok çok daha kaliteli fren sistemleri kullansalar da hani ABS yani gerek yok demeyeyim de son anda devreye girse. Gerçekten fren performansı harika aletin. Selesi çok aşırı rahat gelmedi bana. Hani daha yumuşak bir sele yapılabilirdi. Biliyorsunuz hem önde hem arkada ABS kullanıyor. Bu ilk çıktığında İngiltere'de ABS opsiyonlu olmuş. 400 sterlin fark ödemişler. Hani demişler ki hani böyle bir makine yapıyorsunuz neden ABS hani opsiyona girer filan vesaire de eleştirmişler. Sonradan işte 2014 yılından sonra Kawasaki dinlemiş kullanıcıların şikayetlerini. Tüm motosikletlere ABS kullanmış. Bir de şöyle bir şey var. Gene eleştirmişler İngiltere'de. Şimdi İngiltere önemli arkadaşlar motosiklet camiası için. Çünkü bütün dünya onların dediklerini baz alıyor. Sonra Kawasaki de onları dinlemiş. Demiş bunların niye sürüş modu yok? Çekiş kontrolü yok 142 beygir bir alette filan. Sonra Kawasaki işte ekranı değiştirmiş. İşte LCD ekran koymuş. Ondan sonra 3 tane sürüş modu koymuş. Çekiş kontrol falan koymuş. Elektroniklerini desteklemiş. Özellikle 2014 sonrasında tüm şeyler değişmiş arkadaşlar. Makineyi güncellemişler. Ciddi güncellemeler var. Şimdi şöyle bir ekranını gösterelim size.
Çok sade bir ekran var burada. Görüyorsunuz. Benzin daha azmış ha. <laughs> Benzin alayım. Bir devir saati var işte. Kilometre. Şimdi bu alet orijinal 25.000 kilometrede. Bunu ben çok saygıdeğer Ömer abiden aldım. Almanya'da yaşıyor kendisi. Frankfurt'ta yaşıyordu. Ondan motora çok fazla binmemiş. Motorda Givi üçlü çanta seti var ki ben çıkardım yan çantaları ama şunları daha çıkartmadım. Bunlar duruyor. Bilmiyorum, belki bir yere falan gidersen kullanırım ama çok zor. Arkada Givi çanta seti falan kullanmışlar. Şu orijinal takozlarını falan taktırmış. Sıfır anlas lastik, DID zincir dişli takım almış. Gördüğünüz gibi çift egzozu var arkadaşlar. Ha, egzozlar için de ayrı bir eksap yapmış Kawasaki orada. Bir uçak sesi gibi bir ses veriyor alet. Çok güzel, enteresan. Hatta bir çalıştırayım da duyun ya. Bir dakika şunu bir boşalalım. Aynalar falan çok güzel arkadaşlar. Manetler şeylerin kalitesi gerçekten üst düzeyde. Alet tam bir canavar ya. Kawasaki hastasıyız biliyorsunuz. Biz hep Kawasaki biniyoruz arkadaşlar. Vazgeçemiyoruz. Yedek parça pahalı da olsa gene dönüyoruz dolaşıyoruz, bu aleti alıyoruz. Ben aslında uzun süre bir racing arayışına girdim. Aslında niye racing aradım? İşte İstanbul Park'ta piste girecektim. Bir hoca bulmuştum orada, bir de eğitim alacaktım falan vesaire. Ama bu pandemi sürecinden yapamadık. Bir de racing motor bulamadım kendim düzgün. Hepsi biliyorsunuz ağır hasarlı. Kilometre orijinal değil. Çok hırpalanmış motorlar ki modelleri bile öyle. Bu da sportrik ama böyle bir racing havası var yani şimdi görenler bunu bir racing muhabbeti falan kaç basıyor falan muhabbeti yaparlar. Yani onu da söyleyeyim, 255 kilometrede kesiciye giriyor ama yazılımını açtırıyorlarmış, daha hızlı gidiyormuş ama gerek yok bence. Kafa dizaynımız bu şekilde. Biraz işte gene Kawasaki'nin son döneminde agresif dizaynlar var. Ön cam ayarlanabiliyor arkadaşlar. Şimdi ben şu şeyden ön camı şu şekilde bakın yukarıya alabiliyorsunuz. Şöyle. Yani ön camını hiç beğenmedim yani. Çok değişik bir tasarım var.
Yani biraz da spor bir şey olabilirdi. Şurada bir tane bakın şey var, kelepçesi şey var. Tak diyorsunuz, bu böyle aşağı iniyor. Ben buna AliExpress'ten siyah bir cam sipariş ettim. Türkiye'de bulamadım. Baktım Neon 1'e şuna buna falan ama bulsam da dünya parası sıcaklarda. AliExpress'ten 125 liraya arkadaşlar aldım. Siyah böyle simsiyah. Motorun görüntüsüne bir şeyler katacağını düşünüyorum. Daha güzel olacak bence. Ha, bunu da söküp aslında far filmiyle kaplatabilirdim ama bu orijinal olarak dursun. Onu çıkartırız. Manetlerin kalitesi, ayarlı manetler falan var. Manetlerin kalitesi falan üst düzeyde görüyorsunuz. Alet gerçekten çok yakışıklı ya. Frenler 10 numara. Baksanıza şunun duruşuna. Gerçekten yani ben beğendim ya. Çok beğendim, beğenerek aldım zaten. Efsane bir motor ya. Ve bu motoru uzun süre satmayı düşünmüyorum. Çünkü bu kilometrede bulmam imkansız artık şu piyasada. Zaten ben de çok fazla bunu şehir içine sokmayı planlamıyorum biliyorsunuz. Bende ne var? Bir tane de şimdi arabaları da pastacılığa yaptım arkadaşlar. Onları da. Şimdi otoparkı süslüyorum görüyorsunuz. Bulunduğum yeri güzelleştirmeye çalışıyorum. Çünkü burada vakit geçiriyorum ben. Akşamları geldiğimde. Onu da göstereyim size. Ben şehir içerisinde bunu kullanıyorum. SYM Fiddle'ı kullanıyorum biliyorsunuz. Bu da çok güzel temiz bir alet. Bunun da altına halı aldım işte. Şimdi bu halıları mutlaka motosikletin altına alıyorum. Bakın şu halı 60 lira falan gibi bir şey. Hem görselde güzel bir görüntü katıyor. Hem de lastiklerin betona değmesini engelliyor. Ve şöyle süslüyorum işte buraları. Hatta işte Kawasaki'ye de bir şey yaptım. Buna da bakın bir yer yaptım. Onu da göstereyim size. Onu da şu köşeyi ayarladık. Buraya işte şeyler yapıyorum işte. Buradan çıkan yağ kutularını buraya koydum. Buraya da bir halı kestirdim. 3 metrelik. Şimdi motor büyük olduğu için motoru buraya koyuyorum arkadaşlar. Bir tane de şöyle bir branda baskı yaptırttım şöyle. Kawasaki Racing Team diye. Bunu 70 liraya bastırdım. Bu da çok hoşuma gidiyor. Böyle şey yaptım işte. Burayı süsledim. Şuraya Motomania şeyleri koydum işte. Motor burada duruyor. Bu şekilde. Hem yerle temasla kesiliyor. Hem de şık bir görüntü oluyor. Evet arkadaşlar, tavsiye eder miyiz? Tabii ki tavsiye ederiz. Tabii ki yedek parça fiyatları çok pahalı. Granajlar, manajlar dünya para. Ama hani Allah korusun öyle bir kazanında baktım AliExpress'te komple granaj seti 4000 liraya satılıyor. Aslında bu granajları söküp AliExpress'ten bir granaj alıp takmak lazım. O şekilde kullanmak lazım. Genel itibariyle hani motor çok güzel motor. Sinyaller şu şekilde. Tasarım harikası. Ciddi bir mühendislik olan bir motor. Kawasaki burada kendini konuşturmuş yani arkadaşlar.
Bunun bir de biliyorsunuz naked versiyonu var. O biraz daha agresif. Onun virajları falan da daha güzel. Onun incelemesini izlemiştik arkadaşlardan. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın lütfen. Beğendiyseniz videoyu da like atarsanız sevinirim. Bunu şimdi pandemi sürecinde şey yapacağım. Bir tane vlog formatında sürüş hissiyatını çekeceğim size. Ama işte şu kameranın şeyini ayarlamam lazım. Mikrofon olayını. Onun mikrofon girişini becerebilirsem yapacağım. Ayarlayacağım işte. Ondan sonra size de bir sürüş hissiyatını şöyle bir yolda göstermek istiyorum. Nasıl gidiyor, nasıl ediyor. Kapışırız yani. <laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz. Saygılar.